Herkese yeniden merhabalar ve sevgili yedinci sınıflar, Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinin birinci dönem ikinci örnek yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde hemen hemen bütün noktalara değineceğiz ve şöyle konuları tekrar edeceğiz ama hemen öncesinde sizlere harika bir haberimiz var.
Harika bir duyuruyla karşınızdayız arkadaşlar. Atabey Eğitim Kurumları'nın hazırlamış olduğu online yazılı çalışmalarıyla notlarınızı daha da yükseltebilirsiniz. Hocam YouTube videolarını izliyorum tamam ama ben öğretmenlerime soru sormak istiyorum. İnteraktif bir şekilde ders işlemek istiyorum. Hemen sorduğum sorulara cevap almak istiyorum diyorsanız işte online canlı yazılılar tam sizlere göre arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar Atabey Eğitim Kurumları sizler için beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar içerikler hazırladı. İsterseniz tek ders alabilirsiniz, isterseniz tüm yazılıları halledeceğim, yüzlük kağıtlar vereceğim diyorsanız öğretmenlerinize işte paket program sizler için diyoruz. İkinci yazılılar öncesinde tam bir hazırlık yapmış oluyorsunuz. on yedi yirmi altı Aralık tarihleri arasında bu program yapılacak arkadaşlar, işlenecek. Hem de okuldan sonra akşam saatlerinde sizin de böyle uygun olabileceğiniz saatlerde bunlar işlenmiş olacak. Peki nereden yapacaksınız bunları? İster tabletten, ister bilgisayardan, yani nasıl rahat ediyorsanız oradan çalışma imkanına sahip olacaksınız. Her branştan da arkadaşlar ikişer tane prova yazılınız olacağını, uzman branş öğretmenleriyle de bunları çözeceğinizi söyleyebiliriz. Peki geçen sene bu programa katılan var mıydı? Elbette vardı. Binden fazla öğrenci buradan mutlulukla ayrıldı ve yüzde doksan altılık bir memnuniyet söz konusu. Derslerimizi peki nasıl işleyeceğiz? Dersleri Zoom üzerinden uzman branş öğretmenleriyle interaktif bir şekilde, soru cevaplı şekilde işleyeceğiz. Ve peki bunun için daha niye bekliyoruz? Hemen sıra sizde diyoruz arkadaşlar. on yedi Aralık'a özel yüzde on yedilik bir indirim kodu var. Yüzlük Sorular ismiyle, koduyla siteye giriş yaptıktan sonra bu indirimden yararlanabilirsiniz. Aşağıya açıklama ve linki bırakıyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, bu haberin ardından rahatlıkla artık birinci sorumuza başlayabiliriz. Bakalım soru bize ne soruyor? Tam tamına otuz puanlık bir soru. Hemen başlayalım. İnsanlar gibi hayvanlar da her gün trafik kazaları sebebiyle yaralanıyor, sakat kalıyor, hayatlarını kaybediyor. Binlercesi her gün trafik terörüne maruz kalıyor. Kurallarını bilmedikleri, hiç anlayamadıkları bir sistemin kurbanı onlar. Üstelik onlara yardım edecek bir işleyiş hala yok. Lütfen trafikte onları yok saymayın. Onlar için de frene basın. Çok güzel. <laughs> Kamu spotu gibi olmuş değil mi arkadaşlar? Evet, gerçekten kamu spotu gibi olmuş. Metinden çekimli fiiller bularak diyor, kip ve kişisini yazın. Hemen bakalım, birkaç tane bulsak yeter. İnsanlar gibi hayvanlar da her gün trafik kazaları sebebiyle yaralanıyor, sakat kalıyor, hayatlarını kaybediyor. Yani yaralanıyor, kalıyor, kaybediyor. Bunların üçü de, bir tanesini yazıyorum ben.
Yaralanıyor mesela, işte kalıyor, kaybediyor. Hatta bir tane daha var. Şurada da binlercesi her gün trafik terörüne maruz kalıyor. Burada da var aynı şekilde. Kalıyor için de söyleyebilirim. Bunların dördü de arkadaşlar, bu dört tane fiil de şimdiki zamanda çekimlenmişler. Yani haber kiplerinden şimdiki zamanda çekimlenmişler. Ben yaralanıyorum, sen yaralanıyorsun, o yaralanıyor ya da onlar yaralanıyor. Hayvanlar dediği için üçüncü çoğul şahısta çekimlenmişler arkadaşlar. Hemen bunu söylemiş olduk. Şimdiki zaman üçüncü çoğul şahıs. Başka var mı? Kurallarını bilmedikleri, hiç anlayamadıkları bir sistemin kurbanı onlar. Burada yüklem fiil değil, <coughs> affedersiniz, kurbanıdır. Ek eylem olduğu için onu atlıyorum. Çünkü fiilleri söylemişti. Üstelik onlara yardım edecek bir işleyiş hala yok. Yine yüklem isim soylu. Lütfen trafikte onları yok saymayın ve basın. Saymayını yazıyorum. Ben saymayayım, sen saymayasın, o saymasın ya da siz saymayın şeklinde. O zaman bu emir kipinde çekimlenmiş arkadaşlar. Emir kipi siz saymayın ikinci çoğul şahısta. Ama hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Olumsuz çekimlenmiş. Bunu söylemiş olalım. Bir diğerine gelelim. Frene basın diyor arkadaşlar. Siz basın. Dolayısıyla yine emir kipinde. Yine ikinci çoğul şahısta siz basın. Hemen sonrasında bu olumlu çekimlenmiş. Bunu da söylemiş olduk. Birkaç tanesini örnek versek yeterliydi zaten. Metindeki basit, türemiş ve birleşik fiilleri varsa bulunuz demiş. Hemen bakalım var mı yok mu? Şimdi insanlar gibi hayvanlar da her gün trafik kazaları sebebiyle yara, yaradan yaralanmak, yaralanmak. Ha, o zaman yaradan yaralanmak olmuş. Dolayısıyla bu ne yapmış arkadaşlar? Türemiş fiil olmuş değil mi burada? Yaradan yaralanmak olmuş. Türemiş diyelim buna. Tamam. Ondan sonra kalıyor diyor. Sakat kalıyor. Hayatlarını kaybediyor var. Çok güzel, buna bakalım. Kayıp ediyor aslında. Kaybetmek var yani burada arkadaşlar. Dolayısıyla bu da birleşik fiil. Etmek, eylemek, olmak, kılmak fiilleri, hatırlarsınız bu noktayı. Bunu da söylemiş olalım. Başka birer ikişer tane örnek yazsak yeterli olacak. Bir diğeri kim? Binlercesi her gün trafik terörüne maruz kalmaktan kalıyor. Kalmak var yani burada. Bu da basit fiil arkadaşlar. Bunu da yazayım. Başka işte basın var, basmaktan basın, sayın var, yok saymak var. Bunlar aynı şekilde yine fiiller. Ama e, eğer ki içerisinde özellikle etmek, eylemek, olmak, kılmaklı varsa özellikle anlamca kaynaşmış ya da işte yardımcı eylemle kurulan fiiller grubundan birleşik fiillere örnek olabilirdi. Metnin türünü yazın demiş. Hemen girişinde okuduktan sonra söylemiştik. Sanki bir kamu spotu gibi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla biz buna ne diyebiliriz? Bilgilendirici, uyarıcı metin diyebiliriz. Bilgilendirici, Ya da uyarıcı metin. Umarım açıklayıcı olmuştur. Anlamadığınız noktaları yorumlar kısmında sorabilirsiniz tabii ki de. Hemen ikinci soruyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir sayfamı kontrol etmek istiyorum ve bakıyorum soru bize ne soruyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin yanına hangi yargıyı içerdiğini yazınız diyor. Neden sonuç mu, amaç sonuç mu, sebep sonuç mu? Beraber bakalım on beş tam puanlık soru için. Kaliteli değil, bu ürünü kesinlikle almam. Bu ürünü almam. Neden? Çünkü bu ürün kaliteli değil. O halde sonuç. Bakın burası sonuçtur. Neden almıyorum? Çünkü kaliteli değildir. Bunu vermiş oldum. Yaz geldi diye karıncalar yuvalarından çıktı. Karıncaların yuvalarından çıkması sonuç sevgili öğrenciler. Neden çıktılar yuvalarından? Çünkü yaz geldi. Sebeptir desek daha güzel olur. Neden de diyebiliriz bazı sorularda özellikle soruyorsa. Londra'ya yabancı bir, o zaman buraya da şey yazayım. Sebep sonuç yazayım buraya hatta özellikle. Sebep sonuç, neden sonuç diye. Neden de biraz daha olumsuzluk anlamı olduğu için ben çok tercih etmiyorum eğer cümle sebep sonucu vurguluyorsa. Ama soru o şekilde soruyorsa öyle yanıt verebilirsiniz. Londra'ya yabancı bir dil öğrenmek üzere geldim. Ben Londra'ya geldim. Bu benim sonucum. Peki ben buraya neden geldim? Çünkü ben yabancı bir dil öğrenmek istiyorum. Bu da benim amacım. Dil en güzel konuşulduğu yerde öğrenilir çünkü. Amaç sonuç cümlesi de dedikten sonra ikinci soruyu da tamamladık ve hemen böylelikle üçüncü soruda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım soru bize ne soruyor? Aşağıdaki fiilleri verilen kişi ve kipe göre çekimleyiniz demiş. on tam puanlık soruda bizden çekimleme isteyecek fiilleri çekimleyeceğiz. Dönmek fiilini ikinci çoğul kişide konuşamadım. İkinci çoğul kişi sizsiniz. Biz, siz, onlar. Şimdiki zaman eki yor, hikayesi du. O zaman siz diyelim burada parantez içinde. Dön, dönüyordunuz değil mi? Ben dönüyordum, sen dönüyordun, o dönüyordu. Biz dönüyorduk, siz dönüyordunuz olacak arkadaşlar. Evet, çok güzel. Okumak fiiliyle devam edelim kaldığımız yerden. Üçüncü tekil kişiyle örnek istemiş. Kim üçüncü tekil kişi? Ben, sen, o. Hemen şuraya o yazıyorum o zaman. Şart kipi sase, hikayesi dı di. Yani o eğer okusaydı, okusa idi şeklinde. Çekimlememi istediği için cümle içinde kurmadım. Ama isterseniz cümlelerinde sizler bugün gülümseten soru olarak yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Çekimli halde vermiş olduğum bu fiilleri birer cümle içinde kullanabilirsiniz. Orijinal cümleleri beğeneceğiz inşallah. Hemen dördüncü soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikimini, içinden gelenleri özgürce aktarır. Şu anda bakın deneme ile alakalı düşüncelerini anlatıyor değil mi bize? Ne yapacak? Düşünceyi geliştirme yolu kullanarak bizi de biraz ikna edecek. on tam puanlık soruda hangi düşünceyi geliştirme yolunu kullandığını soruyor. Devam ediyorum. Bu nedenle Nurullah Ataç isim geçti arkadaşlar. Ünlü bir düşünürün isim ismi geçti. Bir edebiyatçının ismi geçti. Deneme için ne demiş? Deneme benin ülkesidir. Ben. Çünkü bana aittir. Benin ülkesi çok güzel gerçekten. Benim hoşuma gitti. Çünkü denemede biliyorsunuz ki daha çok öznel ifadeler yer alır. Bu görüşe katılmamak elde değildir diyerek de ne yaptık? Böylelikle düşüncemizi ispatlamış olduk, savunmuş olduk. O halde biz ünlü birinin hem de sözüyle beraber paragrafımıza misafir olmasına müsaade ettik. O halde biz tanık gösterme yapmış oluyoruz. Hemen bunu da böyle ifade ederek on tam puanı daha almış olalım. Diğer düşünceyi geliştirme yollarını sizlerle hatırlayalım mı arkadaşlar? Örnekleme vardı hatırlarsanız. Betimleme vardı. Başka ne vardı arkadaşlar mesela? Açıklama vardı. Başka ne vardı? Aklınıza gelir. Tartışma vardı. Başka tanımlama vardı. Karşılaştırma vardı. Bunların tamamı hepsi biliyorsunuz ki düşünceyi geliştirme yolları. Eğer birisi bir yazı yazıyor ve bu yazıyı size daha ikna edici şekilde sunmak istiyorsa bu yollardan birine başvurabilir diyebiliriz. Beşinci soruyla devam edeceğiz. Kaldığımız yerden bakalım soru bize ne soruyor? Dörtlükte başvurulan söz sanatını yazınız demiş, on tam puanlık soru. Kimdir söz sanatları? İşte benzetme var, kişileştirme var değil mi? Başka karşılaştırma var, işte başka ne var? Abartma var değil mi? Başka konuşturma var, intak sanatı. Bunları yazalım isterseniz. Hemen bakalım, devam edecek. Gelirim dedi minik kelebek. Minik kelebeğin gelirim demesi konuşması anlamına geliyor. Burada konuşturma yani intak sanatı var arkadaşlar. Bunu yazdık. Çiçek güldü. Çiçeğin gülmesi, gülmek insana ait bir özelliktir ama bunu bir cansız nesne ya da insan dışı bir varlık yapmış gibi gösterdiğim için ben çiçeği kişileştirmiş oluyorum. Kişileştirme arkadaşlar ne oluyor? Teşhis, değil mi? Evet, çiçek güldü gevrek gevrek. Buna biraz içerlese de aynı zamanda bakın çiçek içerlemiş yine. Kişileştirme olacak. Kim kişileştirilmiş? Burada muhtemelen minik kelebek içerledi. Sonra da uçtu gitti. Ürkek ürkek diyerek de sorumuzun yanıtını vermiş olduk. Altıncı soru bize ne soruyor? Hemen bakalım. Aşağıda verilen deyimleri. Deyimler birazcık mecaz anlamda ve abartılı anlamda kullanılan söz veya sözcük gruplarıdır biliyorsunuz ki. Birer cümle içinde kullanmamızı istedi. Ağzı kulaklarına varmak. Hmm, düşünelim.
Sınıf birincisi seçildiği için, öyle diyelim mi? Sınıf birincisi olduğu için diyelim, seçildiği değil de olduğu için ağzı kulaklarına varıyordu. Yani o kadar mutluydu ki neredeyse gülerken dudaklarının kenarları kulaklarına varıyordu demiş oluyorum. Aşırı derecede mutlu olduğunu söylemek istiyorum burada. Mutlu diyorum. Devam ediyorum. Küplere binmek. Hmm, küplere binmek, küplere binmek. Çok öfkelenmek demek, sinirlenmek demek. O zaman şöyle diyelim. Eve geç kaldığında, eve geç kalınca, eve geç kaldığı için diyelim ya da babası küplere bindi. Evet, çok sinirlenmiş yani babası. Sinirlenmek diyelim ya da öfkelenmek diye de düşünebilirsiniz. Aynı. Birinin yapılmış olan bir davranışına çok sinirli bir şekilde tepki göstermek. Göze almak, göze almak, göze almak. Ee, tamam. Ne diyelim arkadaşlar? Bütün bu engelli, başarılı olmak için, evet, başarılı olmak için tüm bu engelleri, tüm bu engellerle hatta savaşmayı göze almıştı. Artık ne yapacak? Gözünü kararttı. Bakın bu da bir deyim. Yani her türlü ne yapacak onunla? Mücadele edecek. Mücadele edecek. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Sizler de tabii ki çok daha farklı, çok daha orijinal cümlelerle yorumlar kısmında bizlere katılabilirsiniz. O halde hemen diğer sorumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz ve yavaş yavaş bize ayrılan süreyi tamamlayacağız diyoruz. Yedinci soru on tam puanlık bir soru. Peki bize ne soruyor? Fiillerin yazımları doğru olanlarını yuvarlak içine almamızı istiyor. Hemen başlayalım. Hissetmek diye yazılmaz. Bunun hissetmek diye yazılması gerekiyor. Ünsüz türemesine gider, yanlış. Kabul etmekte bir ses değişimi görmediğimiz için bunun da affedersiniz ayrı yazılması gerekiyor. Kabul etmek diyelim. Sabretmek, sabır etmek olduğu için burada bir ünlü düşmesi meydana geldiği için doğru şekilde yazılmış. Bir ses değişimi varsa mutlaka bitişik yazacaksınız arkadaşlar. Ses değişimi var ise bunu yazalım mı? Var ise bitişik yazın. Eğer bir ses değişimine uğramadı ise ayrı yazabilirsiniz. Hapis olmak değil de bu doğrusu hapsolmak olacaktı. Buradaki i'nin düşmesi lazım. Hapsolmak olacaktı. Bu da yanlış. Reddetmekin de doğrusu bakın söylediğimiz gibi reddetmek, yani ünsüz türemesine gitmesi lazım. Bu da yanlış. Buradaki bir seste problem var.
Kahrolmak kelimesinin kahır ve olmak kelimelerinden birleştiğini bildiğimiz için bu da doğru yazılmış. Seyir etmek değil de buradaki i'yi düşürerek seyretmek deriz aslında. Dolayısıyla bunu da yanlış yazmış. Arz etmekte herhangi bir, affedersiniz, herhangi bir ünsüz değişimi veya ünlü değişimi olmadığı için ayrı yazılması gerekiyor. Fark etmekin de yine aynı şekilde ayrı yazılması gerekiyor. Ama yazı vermekte burada ne olacak arkadaşlar? Tezlik birleşik eylemi olduğu için buradaki ı sesine bitişik yazılarak hızlıca yazı verdi şeklinde olacak. Dolayısıyla buna da dikkat edeceğiz. Burada dikkat ederseniz sürerlilik, hani etmek, eylemek, olmak, kılmakla bir yardımcı eylemler, bir de yazı vermek, geli vermek, yapı vermek şeklinde e, tezlik, sürerlilik, yeterlilik, birleşik eylemleri kullanarak örnekler verilmiş dedikten sonra Mehmet Çekiç Ortaokulu'na ve tabii ki de Şehit Yunus Uğur Ortaokulu'na bizleri dinledikleri, izledikleri ve takip ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hepiniz Türkçe sınavından yüz alırsınız arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.